Almış olduğunuz Kars kaşarında böyle küçük delikler varsa gerçek manada bir Kars kaşarı tüketeceğiniz anlamına geliyor. Neden mi? Çünkü bu Kars kaşarı kaya tuzu ile yapılmıştır ve kaya tuzunun bir Kars kaşarı içinde sindirilmesi için en az 6 ay gereklidir. 6 ay ise bir Kars kaşarının olgunlaşması için yeterli bir süredir. Ama eğer bu delikler olmasaydı almış olduğunuz kaşar peyniri sofra tuzu ile yapılmış olurdu. Sofra tuzu ile yapılan bir peyniri bir ay bile bekletip satabilirsiniz. Tuz için Karslı ustalar peynirin terbiyecisi derler. Çünkü tuz Kars kaşarına sadece tat vermekle kalmaz, en önemli görevi peynirin dimdik durmasını sağlamaktır. Çünkü tuz az gelirse peynir bu şekilde yayılır. Bir diğer görevi ise Kars kaşarına bir nevi ömür biçer. 6 ay olgunlaştırmak istediğiniz kaşar peynirine 350 gram tuz atarken bir yıl olgunlaşacak olana ise 600 gram kadar tuz atmanız gerekir. İşte bu yüzden bir yıl olgunlaşmaya aldığınız peyniri 7. ayında keserseniz yoğun tuzdan dolayı tüketemezsiniz. Olgunlaştırma süresiyle doğru orantılı bir şekilde tuzlanan Kars kaşarlarına sipariş vermek için karslezzetlerim.com.